Semih merhaba, selam.
Selam canım.
Sen ne yaptın? Rekor denemesi mi yapıyorsun? Uzağa mı gönderdin?
Yapıyorum evet. Bu sefer biraz farklı bir cihaz uçuruyorum ama.
Kaç kilometre gitti?
Yani benzini yettiği kadar gidiyor.
Benzinli mi?
Benzini tabii. Akülü mü olacak?
Nereye gitti abi şimdi?
Bir dakika dur da uçuruyor. Ciddi bir şey yapıyorsun şurada ya.
Sultanahmet'e mi gönderdin? Nereye gönderdin?
Yok. Şeye yolladım. Pendik tarafından getiriyorum.
Pendik mi?
Evet. Bak sesi geliyor bak şimdi.
Abi orası 40 kilometre abi orası.
Bak indiriyorum. Bak bekle. Gördün mü? Yok yok. Beni çekme, onu çek. Çok çok yapıyor. Dur anteni de çevir. Tamam indirdim. Şimdi artık hep drone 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 sıktı artık.
Bu izni var mı? Sivil havacılık izni var mı bunun?
Var tabii, olmaz olur mu ya? Başka türlü nasıl uçacak? Mavic mi sandın sen bunu?
Allah Allah. <laughs> Kaç pervaneli bu?
Evet. Bir tane var. O yana bu yana dönüyor.
Eyvah eyvah.
Eyvah. Tamam kapat, sonra ben bir daha uçuracağım onu.
Kapatıyorum, tamam.